Ilıcak Fiat ailesinden herkese merhabalar. Satış danışmanı Gülcan ben. Bugün sizlere leasing hakkında bilgi vermek istiyorum. Leasing, belirli bir süre boyunca mülkiyeti olmadan kullanılması için bir kiralama sistemidir aslında. Leasing kampanyası bizlere şöyle bir avantaj sağlamaktadır aslında. Şirketlerin peşinat vermeden varlıkları kullanmalarına olanak tanır. Müşterinin sözleşme sonunda varlığı geri alma hakkı bulunmaktadır. Ticari araçlarımız olan Doblo Cargo, Doblo Kombi, Scudo, Scudo Van, Scudo Kombi araçlarımızda kullanabilirsiniz. Ekstra olarak da doğuştan elektrikli aracımız 600e leasing kampanyasına dahildir. Daha fazla detaylı bilgi almak isterseniz bayi numaramız olan 0422 238 60 00'ı arayabilir ya da isterseniz Malatya Ilıcak Fiat bayisine gelebilirsiniz.